Arkadaşlar merhaba. dört Temmuz iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Birkaç gündür biraz rahatsızım arkadaşlar. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Şimdi Oyak Yatırım'ın günlük bülteni var. dört Temmuz iki bin yirmi üç tane yani bugün paylaşıldı. Buradaki şirketlere ait haberleri sizlere aktaracağım. Sonra KAP'ta paylaşılan son haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi Alarko ile ilgili haber şöyle. Alarko Holding bağlı ortaklığı Alarko Tarım Sanayi A Ş'nin gübre sektöründeki büyüme hedefleri doğrultusunda gübre sektöründe faaliyet göstermek üzere dört yüz milyon T L sermayeli bir anonim şirketi kurulmasına karar verilmiştir. Yeni kurulacak şirketin enerji kaynakları kullanılarak organik ve organomineral gübre üretim tesislerinin kurulması planlanmaktadır. Alarko ile ilgili diğer haber. Alarko Holding bağlı ortaklığı Alsera Jeotermal Tarım A Ş tarafından Aydın ve Denizli illerinde bulunan tarla ve sera niteliğindeki taşınmazların ve sıcak soğuk su kuyularının elli sekiz buçuk milyon T L bedel ile satın alınmasına karar verilmiştir. Bir de Indes bilgisayarla ilgili haber var. Alarko'nun grafiğine bakacağız arkadaşlar. Alarko Holding bu süreçte biraz hareketli. Indes bilgisayar geri alım kararı kapsamında dün on sekiz nokta altı T L fiyattan elli bin lot Indes, Indes hissesi satın almıştır. Şirketin sahip olduğu Indes payları sekiz milyon dokuz yüz kırk bin doksan dört adete ulaşmış olup şirket sermayesinin oranı yüzde üç nokta doksan dokuza ulaşmıştır. Medical Park'la ilgili haber de şöyle. Medical Park dün geri alım kapsamında yetmiş altı nokta dokuz ile yetmiş dokuz buçuk T L fiyat aralığından ortalama yetmiş dokuz nokta iki T L fiyat ile yirmi beş bin lot hisse alımı gerçekleştirdi. İşlemin ardından geri alım programı kapsamında edinilen paylar toplamda yaklaşık on üç nokta sıfır dört milyon olup günümüz itibariyle ödenmiş sermayenin yaklaşık yüzde altı nokta yirmi yedilik kısmı geri alınmıştır. Bir Alark'ın grafiğine bakalım arkadaşlar. Biraz rahatsız olduk. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi Alarko ile ilgili görünüm olumlu. Hatta şurada daha önce şu çizgiyi sizle paylaşmıştım. Burası geçilirse olumlu olur diye. yetmiş sekiz yirmi yukarı yönlü geçilmiş. Bugün seksen nokta sekiz T L'de yüzde iki nokta dokuz yükselişte. Alarko'da zirve doksan iki on beş. Zirveye olan mesafesi daha yüzde on üç nokta dört bir mesafe var. İndikatörlerde şu aşamada olumlu gözüküyor. Nereye denk geliyor? yetmiş bir on beşte destek diyebiliriz.
yetmiş bir on beş şu mavi çizginin geldiği kısım. Tabii şu anda Fibonacci'ye göre artık destek yetmiş yedi elli beş desteği var arkadaşlar. Evet, indikatörler olumlu. Bundan sonraki sürece bakacağız. Şurada Bloomberg'de bir haber vardı. Küresel piyasalarda ralliye ara. Piyasaların kapalı olduğu A B D'de hisse vadelilerinde düşük hacimli işlem görmesi ve Japonya hisselerinde yaşanan düşüşün etkisiyle birlikte küresel hisse piyasasında ralliye ara veriliyor. Bağımsızlık günü sebebiyle bugün kapalı olacak olan A B D piyasalarında Fed'in önümüzdeki aylarda sıkılaşmaya devam etme taahhüdü en son bin dokuz yüz seksenlerde görülen tipte bir ters getiri eğrisi tablosuna yol açmaya başladı. Dolar T L ise yirmi beş nokta doksan beş seviyesinden işlem gördü. Spot altın yatay ons başına bin dokuz yüz yirmi üç dolardan alıcı buluyor. Evet, kapta paylaşılan son haberlere de bir bakalım arkadaşlar. Böyle yatırım haberi ya da yeni iş haberi var mı? Genelde onları sizlerle paylaşıyorum. Zorlu Enerji'nin sermaye artımı, yani bedelli rüçhan hakkı kullanım süreci dün tamamlandı. Onunla ilgili haber kapta paylaşıldı. Şimdi Zorlu Enerji ile ilgili bir de şu haber var. Tabi rüçhan hakkı kullanma süreci üç Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle tamamlandı. Ancak kullanılmayan yeni pay alma haklarına karşılık gelen payların toplam nominal değeri yedi milyon yirmi yedi bin dört yüz seksen yedi Türk Lirası olup kalan paylar altı yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında iki iş günü süreyle Deniz Yatırım Menkul Kıymetler A Ş aracılığıyla Borsa İstanbul A Ş birinci piyasada bir T L nominal değerdeki beher pay fiyatı bir T L'den az olmak üzere oluşacak fiyattan satışa sunulacaktır. Halka arz esaslarını içeren tasarruf sahiplerine satış duyurusuna kamu aydınlatma platformu kap nokta org nokta t r adresinden ve şirketin zorlu enerji nokta com nokta t r ve halka arzda satışa aracılık edecek Deniz Yatırım Menkul Kıymetleri A Ş'nin deniz yatırım nokta com adresindeki internet sitelerinden de ulaşılması mümkündür. Satılamayan payları şirketimizin ana ortağı Zorlu Holding A Ş satın almaya taahhüt etmiştir diye haberde belirtilmiş arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sesimden dolayı tekrardan kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Videoların açıklama kısımlarında kanala yüklediğim en son videoların linklerine ulaşabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.